Merhaba, bugün benliğimizdeki bir sorunun daha cevabına bakalım. Neden intihar etmemeliyim? Bu ve benzer sorularınızın cevapları için got question nokta org Türkçe adresini ziyaret edebilirsiniz. Kalplerimiz intihar yoluyla kendi yaşamlarına son vermeyi düşünenlerle birlikte. Eğer şu anda böyle bir düşünceye sahipseniz, umutsuzluk ve çaresizlik gibi pek çok duygudan söz ediyor olabilirsiniz. Kendinizi en derin çukurda hissedebilir ve durumun düzeleceği konusunda herhangi bir umut olduğundan kuşku duyuyor olabilirsiniz. Kimse ne durumda olduğunuzu aldırmıyor veya anlamıyor gibi görünebilir. Hayat yaşamaya değmez diye düşünürsünüz ama gerçekten öyle midir? Şimdi Tanrı'nın sizin hayatınızda gerçekten Tanrı olmasına izin vermeyi düşünmek için birkaç dakika ayırırsanız, O size kendisinin gerçekten ne kadar büyük olduğunu gösterecektir ve Tanrı'nın yapamayacağı hiçbir şey yoktur. Belki de geçmişte yaşadığınız acıların izleri ezici bir reddedilme veya terk edilme duygusuna yol açmıştır. Bu da kendi halinize üzülme, öfke, acılık, öç alma duyguları ya da hayatınızın en önemli ilişkilerinde sorunlara neden olan sağlıksız korkulara yol açabilir. Neden mi intihar etmemelisiniz? Kardeşlerim, hayatınızda durumlar ne kadar kötü olursa olsun sizi umutsuzluk tünelinden çıkarıp muhteşem ışığına çıkarmasına izin vermenizi bekleyen sevgi dolu bir Tanrı var. O sizin kesin umudunuzdur. İsmi de İsa'dır. Tanrı'nın günahsız oğlu olan İsa, reddedilme ve aşağılanma zamanınızda sizinle özdeştir. Yeşaya peygamber, Yeşaya elli üç iki altıda onu herkes tarafından hor görülüp reddedilen bir adam olarak tanımlayarak onun hakkında yazmıştır. Yaşamı üzüntü ve acılarla doluydu. Ama çektiği acılar kendinin değildi, onlar bizim acılarımızdı. Onun bedeni bizim günahımızdan ötürü deşildi, yaralandı ve ezildi. Onun çektiği acılar sayesinde bizim yaşamlarımız kurtarılabilir ve tamamlanabilir. Kardeşlerim, İsa Mesih tüm bunlara sizin günahlarınızın bağışlanması için katlandı. Taşıdığınız suç yükü ne olursa olsun, eğer onu alçak gönüllü bir şekilde kurtarıcınız olarak kabul ederseniz onun sizi bağışlayacağını bilin. Sıkıntılı gününde seslen bana, seni kurtarırım, sen de beni yüceltirsin. Hayatınızda yapmış olduğunuz hiçbir şey İsa'nın bağışlayamayacağı kadar kötü değildir. Tanrı'nın en seçkin hizmetkarlarından bazıları adam öldürmüş, Musa, adam öldürüp zina etmiş, Kral Davut ve hem fiziksel hem de duygusal eziyet etmişlerdir, Elçi Pavlus. Buna karşın bu kişiler Rab'de bağışlanma ve yeni bol yaşam bulmuşlardır. Bir kimse Mesih'te ise yeni yaratıktır, eski şeyler geçmiş, her şey yeni olmuştur. Neden mi intihar etmemelisiniz? Kardeşlerim, Tanrı kırılmış olanı, yani şu andaki hayatınızı intihar ederek sona erdirmek istediğiniz yaşamı tamir etmek için hazır beklemektedir. Yeşaya altmış bir, bir üçte peygamber şöyle yazmıştır.
Rab beni yoksullara müjde iletmek için meshetti. Yüreği ezik olanların yaralarını sarmak için tutsaklara serbest bırakılacaklarını, zindanlarda bulunanlara kurtulacaklarını, Rabbin lütuf yılını, Tanrımızın öç alacağı günü ilan etmek, yas tutanların hepsini avutmak, Siyon'da yas tutanlara yardım sağlamak, kül yerine çelenk, yas yerine sevinç yağı, çaresizlik ruhu yerine onlara övgü giysisini vermek için Rab beni gönderdi. İsa'ya gelin ve yaşamınızda yeni bir işe başlaması için ona güvenirken sevincinizi ve verimliliğinizi yenilemesine izin verin. O kaybettiğiniz sevinci size teslim etmeyi ve sizi ayakta tutmak için yeni bir ruh vermeyi vaat eder. Kırılmış yüreğiniz onun için değerlidir. Senin kabul ettiğin kurban alçak gönüllü bir ruhtur. Alçak gönüllü ve pişman bir yüreği hor görmezsin ey Tanrı. Siz Rabbi kurtarıcınız ve çobanınız olarak kabul edecek misiniz? Tanrı, kendi sözü olan kutsal kitap aracılığıyla düşüncelerinize ve adımlarınıza günü gününe yol gösterecektir. Eğiteceğim seni, gideceğin yolu göstereceğim, öğüt vereceğim sana, gözüm sendedir. Yaşadığınız sürenin güvencesi O'dur. Bol bol kurtuluş, bilgi ve bilgelik sağlayacak. Halkın hazinesi Rab korkusudur. Mesih'te hala mücadeleleriniz olacak ama artık umudunuz olacak. O, kardeşten yakın olan bir dosttur. Karar anınızda Rab İsa'nın lütfu sizinle olsun. Eğer İsa Mesih'e kurtarıcınız olarak güvenmeyi arzularsanız şu sözleri yüreğinizden Tanrı'ya söyleyin. Tanrım, hayatımda sana ihtiyacım var. Lütfen yaptığım her şeyden ötürü beni bağışla. İsa Mesih'e iman ediyor ve onun benim kurtarıcım olduğuna inanıyorum. Lütfen beni temizle, iyileştir ve bana yaşama sevincimi geri ver. Bana olan sevgin ve İsa'nın benim adıma ölümü için sana teşekkür ederim. Evet, bugün birlikte bir soruyu daha cevapladık. Neden intihar etmemeliyim? Bu ve benzer sorularınızın cevapları için got question nokta org Türkçe adresini ziyaret edebilirsiniz. Kanala abone olup bildirimleri açarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz.